Bağımsız ve özgür bir Türkiye olmak istiyorsan önce Batı'nın pençesinden kurtul. O hani kartal sembollü ülke var ya, <clears throat> pençelerini sana geçirmiş arkadaşım. Ben seni uyarayım. İtalyan dostun olarak, Müslüman dini liderini olarak Mehdi bin Mehmet ve Amerika pençelerini sana geçirmiş diyorum. Etrafında sarmış. Burada ne önereyim ben sana? Bir kere Amerikancıdan kurtulacaksın. Erdoğan gibi. Onu asla desteklemeyeceksin. Amerikan'dan çıkarı olan seni satacaktır. Satmadı mı? Erdoğan'a böyle yapacaksın. Bye bye. Şöyle bir şey yapıyorlar. Bye bye. Güle güle Erdoğan diyeceksin. O da zaten katılmayacakmış galiba. Öyle bir söylenti var. Ne haltlar yediğini, nasıl bir hatalar yaptığını anladı galiba. Ne yaptım lan ben falan diyor herhalde. Yani ekonomik anlamda değil tabii, manevi olarak. Ben cehenneme gidiyorum ben diyor. Uyandı galiba. Nasıl derler, keriz uyandı. <laughs> Hayvan terli ya. Neyse. Ben size çözümü anlatayım. Ben ancak kapıyı gösterebilirim. Oradan geçip geçirmek sana kalmış. Kapı şu <clears throat> Amerikan iptal. Amerikan projeleri iptal. Hepsi iptal. Amerika yani tabiri caizse sırtını dön. Git. Buradan da yüzüne bakma. Başını çevir. Sen yapsın. En şirin halde gelsen. Senin niyetin anlaşıldı arkadaşım. Sen Haçlı ve Yahudisin. Sen Türkiye'mi ikiye bölmeye çalışıyorsun. Benim seninle işim olmaz ki. Gerçekten Türksem. <laughs> Ama Erdoğan gibi yarı Yahudi, yarı Ermeniysem durum değişebilir. Önce kökene iyi bak arkadaşım. <clears throat> Ama <clears throat> bu yanıltıcı da olabilir. Ben İtalyanım mesela. Ama senden yanayım. <laughs> Bilmiyorum. Ama o senden yana değil. Ülkeni sattığına göre. <laughs> Ve biraz <clears throat> Akciğerimde iltihap çıktı. Nasıl olduysa. Nasıl oldu belli. <laughs> Yoğurt yedirmediler. 3 ay kadar yetti. Sonra iltihap çıktı. <clears throat> Yani akciğer korunmadığından fakirlikten oldu yani. Fakirlikten, daha doğrusu fakirlikten değil, fakir değildik. Fakirleştirildik. Erdoğan sayesinde, Amerika sayesinde ülkemizi sömürüp Türkiye'yi, Türkleri, bizleri fakirleştirdi. Lanet olası. Helak ol, helak ol Amerika. Tozun kalmasın. Helak ol. <laughs> Olacaksın da inşallah. Sabır davana bekleyeceğiz. Evet, Amerika'nın üçte ikisi gidecek. Hadis ve kehanetler doğrultusunda diyorum bunu. Tamam. Evet. Başka. Ha, şey diyorum, çözüm ne? Çözüm Amerikancıdan kurtulacaksın. Toplumdan genel olarak Amerikancı, Yankee go home yani. Evet, öyle yapacaksın. Çünkü hepsi ajan gibi Amerikan'a çalışıyor. Türk'ü öyle, Kürt'ü öyle. <clears throat> En kolay Türk ve Kürt'ü kandırıyor bu Amerikan zaten. O yüzden gelişme şikayet çıkıyor. Ben de İsa Aslan'dan Mehdi olarak müdahale ediyorum. Anlatabiliyor muyum? İsa Aslan adam. Bendim ben. <laughs> Onun için iyi düşün, takip edeyim mi etmeyeyim mi diye düşünürken bunu iyi düşün, bu gerçeği göz ardı etme tavsiyem. Yoksa gerçeklerden bir haber ülkeni ikiye böldürüp sonra da ne yaptım ben lan dersin. <laughs> Ama için gerçek dostunu takip et, Mehdi'ni. Mehdi diyorlar bana. Ben demiyorum yani, gıcık bir isim aslında. Arapçası öyle. Gerçekte doğruyu anlatanım. Gerçeği söyleyen. Truth Sayer. Ama dündeki Truth Sayer'la karıştırma. <laughs> Onlar bana uymuyor pek. Ters. Ama evet. <clears throat> Ben ne diyeyim? Zulme uğradık işte. Ha, şeyi anlatıyordum. Şu <clears throat> Amerika seçmezsek biteriz mantığından kurtulun. Şu an yönetimde oldukları için, Erdoğan başta olduğu için sizin de istediğiniz gibi oynayabilirler. Ama Erdoğan gidince özgür Türkiye'ye kavuşacağın için inadına CHP diyeceksin. İnadına. Tamam mı? Bağımsız Türkiye. Ama CHP olayını da dikkate al. Ne numaralar yapıyorlar bak bakalım.
Yani <coughs> şimdi şöyle bir olay var. PKK PKK diyoruz da PKK'da çıkıyor mesela CHDP. Bu gayet doğal. Amerika'nın desteklediği TSK'da olur. Rus'un desteklediği de bol bol Kalaşnikov falan PKK'da olur. Rus'la ortaksa PKK'lı gibi görünebilir. Bunu da iyi düşünelim yani. Ya aslında Türkiye'yi seviyordur ama Rusçudur. PKK'lı bağlantıları çıkabilir. Bunu dikkate alın. Yani hepsi düşman olmayabilir. Akıllı düşünün. Stratejiyi yapın. Tamam mı? Türkiye, Türkler ve Kürtler. Kardeş olduğunuzu unutmayın. Türkiye ve Türkler ve Kürtler kardeştir, kardeş. Birbirinizi yemeyi bırakın. Dininizi menfaatiniz olarak kullanın. <coughs> Tek yürek olun. Şöyle mezhep yasak diyecek Mehdi benim işte. Mezhep yasak. Rumorsu ki yeri de belli. Acık yani konuşulanı anlayabilen biriysen mesajı göreceksin. Rabbinin bunu istemediğini anlayacaksın. Evet. Tamam. Başka. Ben iyileşmiş değilim. Biraz oksijen aldım o kadar. <clears throat> Ha. Başımız belada arkadaşlar. Türkiye genelde belada. Manevi lideri yansıması olarak ben de hastanelik falan oluyorum. Hatta bir yer daha vardı. Bir yerlere daha gideceğim galiba. Bir kere tehlike geçmedi. Evet. Sigara krizi de geliyor. Evden de baskı var. İçme sakın falan. 20 gündür içemiyorum. Ne 21 pardon. Ne diyecektim? Evet, çok uzattım galiba. Ama önemli olduğu için. Yani nasıl ele geçiriyor Amerika? Pençelerini nasıl takıyor? Erdoğan yani bir çeşit Doğan, Şahin anlamında. Pençeli bir yandaş bulmuş. Erdoğan nasıl yakalayıp böyle fareleri yakalıyor. Ya da dağ fareleri var ya, komik komik bakarlar böyle. <laughs> Severim ne bileyim, güzel hayvanlar. Yani toplu bir şekilde gezerler böyle komik komik videolarını görürsün ya. <laughs> Onlar gibi yakalanıyor işte vatanseverler, anladın mı? İşte vatanseverlerin baş düşmanı Erdoğan oluyor. Yobaz biri.
Benimle alakası yok, Mehdi falan değil ama onu bilin de. Gerçek Mehdi benim. Şu an Amerika ise pençelerini takmış durumda. Kurtulmak için gerekirse savaşacağım mecbur. Başka türlü kurtulamazsın. <laughs> Bütün Türkiye, Türk Birliği hepsi birleşecek. Mehdi çıktı. Amerikan'ı kovala. Bitti. Amerika Yankee go home. Bunu yapacaksın. Zaten Amerika'ya konacak bir yer. Abartma ya. F-35 onu kurtaramayacak. <laughs> Yok olacak. Üçte ikisi lavlar içinde kalacak, seyret. Mehdi'ni o zaman tanırsın belki. Kimin adamı olduğunu anlarsın belki. <laughs> Hadi bakalım. Kolay gelsin size, iyi seyirler. Ben de beklemediğim bir şey yapamıyoruz ki ya. <coughs> Yeter. <coughs> 3 ay yetti yani bak. Bir ajanın tepenizde 3 ay tutmak yetiyor. Ha, bak. İşte Erdoğan seçtiğin anda Türkiye'yi Amerika'nın kucağına bırakırsın arkadaşım. Benden sana tavsiye, bu uzak dur adamdan. Evet, Erdoğan'dan uzak dur. CHP mecbur ya. Türkiye Rusçu olmak zorunda. Çünkü Amerikan art niyetli. Yahudi de Hristiyan da art niyetliyse orada. Kötü niyetli. Bölme peşinde. Ben çözümünü anlattım. Yine de dinlemiyorlar. Beni de tanıyamıyorlar. İsa sanıyorlar beni. <coughs> O zaman ben görevimi yaptım. Verdim. Ben önce bu göreceğim. Dinlemezsen sen zarar edersin. <coughs> Bitti. <coughs> İlacı alamadım daha. Kapıdaydılar. Eczaneler. Akşam çıktık. Gün boyu serum falan şunlar bunlar. Tansiyon hapları falan. İyi. Berbat. Yani 90 yaşında biri gibi yaşıyorum. Yani normaldir yani. 80 yaşında yani. 80 yaşında biri gibi yaşayınca vücut da tabii <laughs> 52 olmasına rağmen 90 tepkisini verdi. Ama ben bir şey var, bir gerçek var. Ben 90 değilim. 52'yim. Ve spora başlamayı düşünüyorum. İnşallah Teala. Mecburen çünkü yapmazsam ölürsem hareketsizlik eşittir ölüm. Arkadaşım bunu anladım. Hani iyi tecrübe ettim. Onun için artık belki bilgisayara bile oturmam. Ayakta dururum belki. Bilgisayar evet ölüme götürür, hareketsiz bırakır. Hatta gençler o yüzden ölüyor belki de. Aha. Ben videolar yapayım ya. Çok faydalı bir video oldu bu.
O zaman ama kurtarabildiğimizi kurtaralım. İsa bendim işte. İsa sandıkları bendim. Onu bil, ona göre takip et ya da etmezsen bilirsin. Bir uyarıcı gibi düşün. İsa'nın şövalyesi gibi. Son şövalye. <laughs> İsa'nın son şövalyesi gibi düşün. Muhammed'in de ispatı. İtalyan değil mi? Muhammed'i de ispatlıyorum, destekliyorum, ondan yana oluyorum. Avrupa'yı da inşallah kurtarabiliriz diyorum. Ruslar da hatta şu an birbirlerini yiyorlar. Ama benim yardımımla artık yemeyecekler. Laneti fark ettiler çünkü. Umarım edecekler yardımla. Kur'an'da yazan laneti. Böylelikle açlığı da kurtaracağız. Birbirlerini artık öldürmeyecekler. Öyle laneti görecekler. Maide 14'te yazan. Ve tek Tanrı'ya boyun eğecekler. Evet. Anne ya da baba olmadığını öğrenecekler. Ondan sonra dünya güzel anlamda değişecektir. Mehdi'yiz ve görevdeyim. Buradayım. <laughs> Tamam mı? Ama önce şimdi sağlık sorununu verdim. Erdoğan gerçek Mehdi'ye zarar veren sahte Mehdi'den kurtuldu. Kılıçdaroğlu olabilir. Yani halk seçeceksin. Sen halksın, halk. Sen patron değilsin, sorumlusu değil. Onun için <coughs> mecburen sosyalist halkçıyı seçeceksin. Öbürü tek kişiye çalışır. En zengine. <laughs> Tamam mı? Kapitalist onlar. Unutma. Erdoğan da onlardan bir kapitalist olmuş. Zaten o sayede başa gelebildi. Yoksa gelemeyecekti. Evet. Başka ne diyeyim? Erbakan gibi olurdu işte. İnatçı olsaydı, diretseydi. O koy verdiği için başa geçti. Erdoğan yılan etkisi yapar, dikkat et. Zehirli biri. Uzak dur. Gerçek Mehdi benim çünkü. Bunlara kalma. Gerçek Mehdi benim ben. Fısıltılı söyleyeyim. Yaklaş yaklaş. <laughs> Neydi? Şey. Aa, şey. İsmini unuttum adamın ya. Aa, vitaminsiz kaldım ya. <laughs> Neyse. O söylüyormuş zaten. Tabii kendinize iyi bakın çocuklar. Ben de öyle yapacağım. Ama Allah'a emanet.